Buraya dar değil mi ya?
Başkanım, ben size anlatayım. Ben diyorum ki bunu hiç koymayalım. Şu 2,5 kaldırımı koyalım. Şöyle
Bu yol kaç metre?
20 metre başkanım.
Sınırı bura mı?
20 metre.
Tam sınır mı?
Yok. Şurada
Yani refüj bura mı?
Kırmızılarla arka sınırı.
Refüjü diyorum işte bura.
noktaladık.
Orta refüj bura.
Yok başkanım.
Şöyle düşünün. Orta refüj bura gibi düşünün.
Refüj derken? Yani refüj koy ya. Tek yön.
Tek yön yapıp duvar kenarını komple otopark yapalım burayı.
İstasyondan buraya. İstasyondan buraya mı gidiyor?
Otopark. Önce bir daha bakalım sizle. Ben şu duvar kenarını aşağıya kadar otopark yapalım diyorum.
Buradan biraz içeri girmemiz lazım.
Şuradan
Gireriz, yaparız ya.
Gireriz ya, sorun yok.
Mesafe yok.
Tüm dünyada ve ülkemizde koronavirüsle ilgili mücadele hızlı bir şekilde devam ediyor. Süreç göstermiştir ki ülkemiz büyük bir devlet, milletimizin büyük bir millet olduğunu bu süreç içerisinde yapılan faaliyetlerle birlikte görmüşüzdür. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bakanlarımızla birlikte bizler de yerelde Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatları doğrultusunda bu virüsle ilgili, korona ile ilgili mücadelemiz tüm kurum ve kuruluşların işbirliğiyle birlikte devam etmektedir. Aynı zamanda hayatta devam ediyor. Biz inşallah yapılan çalışmalarla, alınan tedbirlerle birlikte gerek ilimizde gerekse ülkemizde en kısa zamanda bu salgın hastalığından kurtulacağız. Burada en önemli husus bakanlığımızın ve bilim kurulunun önerdiği talimatlar doğrultusunda hemşerilerimizin çok mecbur olmadıkça dışarı çıkmamaları, evde kalmaları, sosyal izolasyona uyarak hayatlarını devam ettirmelerdir. En büyük tedbir bu aşamada sosyal izolasyona uymaktır. Dediğim gibi hem mücadele, virüsle ilgili mücadele devam ediyor, hem de hayat, rutin belediyemizin yaptığı hizmetler devam ediyor. Bugün sezonun başlamasıyla birlikte şehrimize kazandırdığımız Sivas Millet Bahçesi'nin etrafındaki yol yapım çalışmalarına Fen İşleri Müdürlüğümüz başladı. Biz de bugün sezonun ilk çalışması olarak buradaki çalışmaları görerek, inceleyerek yapılacak çalışmaları hep birlikte inceledik. İnşallah sürecin bitimiyle birlikte şehrimize kazandırmış olduğumuz Sivas Millet Bahçesi'ni hizmete açacağız. Millet Bahçesi'ne gerek ulaşımın sağlanması gerekse bu bölgenin ulaşım sorununun çözülmesi noktasında açacağımız yolda hem mahallemize hem de ilimize güzel bir hizmet olarak devam edecek. Bu ara çalışmalarımızın yoğunluklu bir kısmı salgınla mücadele içerisinde devam ediyor ama biz dediğimiz gibi yapılacak rutin işlemler de devam ediyoruz. İnşallah önümüzdeki süreçte ülke gündemi normala döndükten sonra projelerimize kaldığımız yerden hızla devam edeceğiz. Sivas'a değer katacak faaliyetleri hızla hayata geçireceğiz.